Vektörler Örnek Soru on dört. Bu videomuzda vektörler konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. By direct substitution show that A vektörü vektörel çarpım B vektörel çarpım C eşittir. B vektörü burada özellikle bir nokta göstermediğine göre normal çarpma var kabul edeceğiz. A vektörü ile C vektörünün skaler çarpımı eksi C vektörü normal çarpma A ile B vektörünün skaler çarpımı. For the vectors A vektörü eşittir i eksi iki j, B vektörü eşittir j artı k ve C vektörü eşittir k. Şimdi direct substitution dediğine göre, yani bu verdiğim A, B, C'yi koy buraya, bu işlemleri hesapla, sağ tarafla sol tarafı birbirine eşit çıktığını göster demektir bu. Öncelikle sol tarafla başlayalım. Sol tarafta önce şu parantezin içindeki kısmı halledeceğiz. B vektörü ile C vektörünün vektörel çarpımı. Cross product. Bunu determinantla tercih ediyorum diye birçok videodur söylüyorum zaten. I J K'yı yazdık. Şimdi B vektörünü yerleştireceğiz ikinci satıra. B vektörü X bileşeni sıfır, Y bileşeni bir, Z bileşeni bir. C vektörüne geldiğimizde X bileşeni sıfır, Y bileşeni sıfır, Z bileşeni bir. Şimdi bunu hesaplayalım. Bunun determinantını ilk iki satırı altına yazarak hesaplıyorduk. Aslında burada, e, buradaki köşegenin alt tarafı sıfır olduğu zaman köşegendekilerin çarpımı determinantı verir bize. Köşegendekilerin çarpımı burada i olur. Ve buradaki, e, vektörel çarpımın sonucu i çıkar. Bunu ne zaman yapabiliriz? Böyle köşegenin altı tamamen sıfırlardan oluşursa veya üstü tamamen sıfırlardan oluşursa, oluşursa determinant köşegendekilerin çarpımıdır direkt. Ya da uzun uzun I J K yazıp altına ikinci satırı yazıp yapabiliriz. Yine bu sonuca geleceğiz. B ile C vektörünün vektörel çarpımını bulduk. I. Şimdi bununla A vektörünün vektörel çarpımını hesaplayacağız şimdi. A vektörü cross product vektörel çarpım B ile C'nin vektörel çarpımı. Gene yukarıya I, J, K'yı yerleştirdik. İlk önce A vektörü gelecek. X bir, Y eksi iki, Z'si sıfır. Sonra B ile C'nin, e, vektörel çarpımının sonucu gelecek. O i'di burada. X'i bir, Y ve Z'si sıfır.
Burada yukarıdaki gibi kolayca bir determinant alabilmemiz söz konusu değil. İlk iki satırı alta tekrar yazıyoruz. I, J, K bir eksi iki sıfır. Sonra da determinantı hesaplıyoruz. Bunların çarpımı sıfır. Bunun çarpımı sıfır. Buranın çarpımı sıfır. Eksi buranın çarpımı eksi iki k. Bunun çarpımı sıfır. Bunun çarpımı sıfır. Buradan sonucu iki k olarak bulduk. Şimdi sol taraftaki işlemi bitirdik. Sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafta buradaki A ile C'nin arasına özellikle nokta konduğu zaman bu skalar product'tır. Skalar product'ın zaten sonucu sabit bir sayı çıkacak. Burası sabit bir sayı çıkacak. O sabit sayıyla buradaki B vektörünü çarpacağız. Aynı şekilde burada A ile B'nin skalar product'ının sonucunda sabit sayı çıkacak. Onu C ile çarpacağız. Sonra bu iki vektörü birbirinden çıkartacağız. Bakalım sonuç iki K gelecek mi? A ile C'nin skalar product'ına gelelim. A'daki x koordinatı bir. C'deki x koordinatı sıfır artı. A'daki y koordinatı eksi iki. C'deki y koordinatı sıfır artı. A'daki z koordinatı sıfır. C'deki z koordinatı bir. Ama buradaki çarpmanın sonucunda sıfır buluruz. Burayı da sıfır bulduğumuzda sıfır çarpı b elde etmiş olacağız oradan. B vektörü komple gidecek zaten. Şimdi gelelim şurada A ile B'nin çarpımına. A'nın x koordinatı bir. B'nin x koordinatı sıfır. A'nın y koordinatı eksi iki. B'nin y koordinatı bir. A'nın z koordinatı sıfır. B'nin z koordinatı bir. Bunlar gider sıfır sıfır, eksi iki geldi burada. Şimdi bunları götürüp yerleştirelim. B vektörü çarpı şuranın sıfır olduğunu bulduk. Eksi C vektörü çarpı A ile B'nin skalar product'ının da eksi iki olduğunu bulduk.
Buradaki eksi iki ile bunu çarpacak olursak burası sıfır etti gitti. iki tane C vektörü oldu. Peki C vektörü neydi? K idi. Onu da buraya yazarsak iki K olarak bulmuş olduk. Ve sonuçta iki tarafında iki K olduğunu bulmuş olduk. Yani şöyle bir yazacak olursak burada da B A, buradaki normal çarpma o. B A scalar product C eksi C A scalar product B sonucunun iki K olduğunu bulduk. Bunun sonucu iki K çıktı. Bunun sonucu iki K çıktı. Dolayısıyla bu eşitlik doğrudur. En son uzun uzun burası iki K çıktı, burası iki K çıktı. Dolayısıyla bu eşittir gibi bir sözel ifade veya yazılı bir işlemsel görüntü oluşturabiliriz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.